Yatağınızdan kalktığınız saatten bu videoyu izlediğiniz zamana kadar geçen sürede fark ettiğiniz veya etmediğiniz birçok teknolojik aleti kullandınız. Hayatımızda kullandığımız bu teknolojik ürünler zamanında bazı mucitler tarafından icat edildi. Bu tasarlanan buluşlar hayatımızı değiştirdi ve kolaylaştırdı. Peki icat nedir? Mucit nedir? İcat daha önce kullanımda olmayan herhangi bir şeyin insanın beyin gücü, bilgi, azim ve kararlılıkla ortaya çıkarılmasıdır. İcatların hepsi daha önceki teknolojiden yararlanılarak insan hayatına kazandırılmıştır. İcat ve buluşlar insan hayatını kolaylaştırmaya yarayan araç ve gereçlerden oluşmaktadır. Peki mucit kimdir? Mucit ise icadı bulan kişidir. Yani anneniz size oğlum, kızım şimdi icat çıkarma durduk yere diyorsa kim olduğunuzu artık biliyorsunuz. Şimdi gelin hep birlikte yaşamımıza giren önemli teknolojileri ve bu teknolojileri kimlerin bulduğuna bakalım. Televizyon. Televizyon dünya tarihinin en önemli teknolojik buluşlarından biridir. Dünyanın her yerinden farklı görüntüleri bize yansıtan televizyon 1925 yılında icat edildi. O zamanlar çok daha basit bir görünüme sahip olan televizyon, İskoçyalı bilim insanı ve küçüklüğünden beri elektriğe oldukça meraklı olan John Logie Baird tarafından bulundu. O günden bu yana gelişen teknolojiyle beraber artık LCD ve dev ekran televizyonlar evlerimize kadar geldi. Radyo. Televizyon henüz keşfedilmeden önce bile radyo vardı. O zamanlar haberler, maçlar ve müzikler radyolardan dinlenirdi. Radyo, İtalyan bilim insanı Guglielmo Marconi tarafından 1895 yılında icat edildi. Guglielmo Marconi bu icadı kablo veya tel olmadan bir yerden bir başka yere ses göndermenin yolunu keşfederek gerçekleştirdi. Yapmış olduğu deneyler doğrultusunda kendisinden yaklaşık 10 metre uzaklıktaki evin zilini çalmayı başardı. Bunun manyetik ses dalgalarıyla gerçekleştiğini öne sürdü. Bu deneye de elektromanyetik adını verdi. O günden bu yana radyo teknolojisi gelişimini sürdürdü ve artık evimizde veya arabamızda rahatlıkla müzik dinleyebiliyoruz. Telefon. En önemli iletişim aracı olan telefon 1876 tarihinde İskoçyalı bilim insanı Alexander Graham Bell tarafından icat edildi. Aslında Graham Bell sağırların tekrar duyması üzerine çalışmalar yapıyordu. Bunu gerçekleştiremedi ama kendisine mesafelerce uzak insanlarla konuşma yapmayı başardı. Alexander Graham Bell'in annesi doğuştan duyma engelliydi. Bundan dolayı işitme engellilerle bir şekilde iletişim kurmak için işitme engelliler öğretmenliği yaptı ve kısa bir süre sonra kendi okulunu kurdu. Bunun yanı sıra işitme engelliler için duymalarını sağlayabilecek araçlar yapmaya çalıştı. Thomas Watson adlı bir elektrik mühendisiyle birlikte çalışmalar yürüttü. Graham Bell ve Thomas Watson çalışmalar sırasında sesin bir tel üzerinden başka bir yere gittiğini fark ettiler. Bu işlemi gerçekleştirerek ilk telefonu icat etmiş oldular. O dönemden günümüze kadar değişik şekillere giren telefon günümüzde artık cebimizde taşıyabileceğimiz kadar gelişmiş durumda. Ampul.
Geceleri ışık yakarak rahatça çalışmamızı sağlayan ampul 1879 yılında Amerikalı bilim insanı Thomas Edison tarafından icat edildi. Edison okula başladığı ilk yıllarda algılama yetersizliği yüzünden okuldan uzaklaştırılmıştı. Evlerinin kilerine küçük bir kimya laboratuvarı kuran Edison burada kimya deneyleri yapmaya başladı. Laboratuvarında volta ve elektrik akımına yönelik çalışmalar yaptı. Kendi çabaları ile telgraf aleti yaptı ve Morse alfabesini öğrendi. 1879 yılında ise binlerce deneyin sonucunda ampulü icat etmiştir. Bu icat günümüzün olmazsa olmaz icatlarındandır. Pil. Pek çok teknolojiye enerji sağlayan ve her yerde kullanılmasına imkan veren pil, İtalyan bilim insanı Alessandro Volta tarafından 1801 yılında icat edildi. O günden bu yana değişim gösteren pil, günümüzde ev elektroniğinden elektrikli arabalara kadar birçok teknolojide kullanılmaktadır. Motorlu uçak. İnsanoğlunun göklere çıkmasına ve uçaklarla uzun süre uçmasına fırsat veren motorlu uçaklar 1903 yılında icat edildi. Motorlu uçakları icat eden kişiler ise Amerikalı bilim insanları Wright kardeşlerdir. Onlarca başarısız denemenin ardından pes etmeyerek en nihayetinde havada ilerleyebilen bir araç bulan bu kardeşler günümüzde çok uzak mesafeleri çok kısa sürelerde aşabilecek harika bir teknolojinin altına imza atmışlardır. Motorlu araba. En önemli ulaşım araçları olarak motorlu arabalar karayolları vasıtasıyla her yere gitmemize imkan vermektedir. Motorlu arabalar 1885 yılında Alman mühendis Carl Benz tarafından icat edildi. Benz 1885 yılında benzin motoruyla çalışan ilk otomobili olan Motorwagen'i üretti. Üç tekerlekli önden döndürülen bu arabada motor arka tarafta yolcuların tam altındaydı. Daha sonra çok daha gelişen arabalar hem gündelik yaşamımızda kullanılmakta hem de yarışlar için değerlendirilmektedir. Çamaşır makinesi. Günümüzde hayatımızı büyük oranda kolaylaştıran çamaşır makineleri Alva John Fisher tarafından 1906 yılında icat edilmiştir. Bu çamaşır makinesinde kirli çamaşırlar yatay olarak yerleştirilmiş metal bir tamburun içine koyuluyordu. Tambur elektrik motoru ile döndürülüyor, çamaşırlar birbirlerinin üzerinden yuvarlanırken yavaş yavaş temizleniyordu. Alva Fisher'dan sonra günümüzde onun icat ettiğinden çok daha iyi çalışan, hatta çamaşırları yıkadıktan sonra kurutan elektrikli çamaşır makineleri üretilmiştir. Tarihte yer alan bu önemli insanlar günümüzde büyük kolaylıklar elde edeceğimiz çok önemli teknolojileri icat ettiler. Onların yaşadıkları dönemlerde bu teknolojiler çok daha basitti. Günümüzde ise daha gelişmiş şekilde üretilmekte ve kullanılmaktadır. Burada bahsetmediğimiz fakat sizin bildiğiniz teknolojik aletler ve mucitler varsa yorum kısmına yazarak bize ve bu videoyu izleyenlere bilgi verebilirsiniz. Üretmenin ve üreten insanların hayatımızda ne kadar önemli yer kapladığını unutmamanız ve sizlerin de üreten insanlar olmanız dileğiyle bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.